otuz Ekim'de yaşanan altı virgül altı büyüklüğündeki depremin üzerinden iki yıl geçti. Hayatını kaybeden yüz on yedi kişinin acısı hala taze. bin otuz dört kişinin yaralandığı sarsıntıda en büyük hasar İzmir'deki o Bayraklı ilçesinde meydana gelmişti. Deprem anında beş bine, beş bina tamamen yerle bir oldu. Aradan geçen zamanda neler yapıldı? Dava süreci ne durumda? Merih Hak ve Burak Uygun'un izlenimlerine bakalım.
Allah Allah, apartman gitti. Çıkın çıkın çıkın.
on yedi aktif fayı bulunan İzmir'e ölüm ve yıkım seksen kilometre uzaklıktaki Sisam fayından geldi. O süreçten itibaren iki yılda birçok bina yıkıldı ve hala yıkılmayı bekleyen binalar var.
Tabii bu deprem e, İzmir için bir test oldu. E, biz buna genelde e, inşaat mühendisliğinde yükleme testi diyoruz. E, sınıfı geçen binalar oldu, sınıfta kalan binalar oldu.
Uzmanlara göre kentteki bina envanterinin yüzde altmışı yeniden dönüştürülmeli. Bu da şu anlama geliyor. altı yüz bin bina yeniden yıkılacak ve yapılacak.
Şu anda İzmir'de e, seksen seksen beş binanın e, yıkılmış, yıkılmış olması, yeniden yeniden yapılması gerekiyordu. Bu binalarda, kaçak binalarda e, yaş ortalaması da hemen hemen İzmir'de yirmi beş, en az yirmi beş yıl e, maliklerin bu denetimleri e, hemen yaptırmaları lazım.
Abla gel, gel. Biz devletiz abla, gel. Geçmiş olsun.
Yasal olarak kaçak diyemiyoruz. İmar aflarıyla, barışlarıyla e, bunlar bir şekilde çözümlenmiş. Şu an yasal bir statüye kavuşmuş bir kooperatif modeliyle kentsel dönüşümü vatandaşın kendi yerinde kalma koşuluyla, söz, karar ve yetkinin vatandaşta olduğu şekilde, bizim ve büyükşehirin de garantör olduğu şekilde e, yeni bir oluşumla bu meseleyi çözmek istiyoruz.
Ver, tabii ki tutarım. Tabii ki.
Depremin ardından başlatılan hukuki süreç de hala devam ediyor. Açılan davalara sadece bir tanesi sonuçlandı. on beş kişinin yaşamını yitirdiği Doğanlar Apartmanı davasında yargılanan üç sanık hakkında hapis cezası çıktı. Diğer davalar ise sürüyor. Açılan bütün davalarda ortak nokta ise yıkılan binalarda standart dışı malzemenin kullanılmış olması. Buraya geldiniz, bu binayı gördünüz, ne kusurlar var?
Bu binada ilk dikkatimi çeken, çeken kusur e, bu zemin katın duvarlarının olmayışı. Bu zemin katta olduğu gibi camekan oluşu ve dolayısıyla bu katı inşaat mühendisliği tabirinde yumuşak kat haline getirmesi olayı.
Depremin ardından arkamda görmüş olduğunuz bu anıt yapıldı. Anıtın üzerinde yaşamını yitiren yüz on yedi kişinin ismi yazılı. Zamanın su gibi akıp geçtiği günümüzde tartışmalar daha çok yıkılan binaların üzerine yapılan yeni binalara odaklanmış olsa da yüz on yedi kişinin acısı yakınlarının yüreğinde hala taptaze.